Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi için senaryo bir ve ikinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Öncelikle senaryo birden başlıyoruz. Birinci sorumuz. Bu metinde Rabbena duaları ile ilgili verilen yanlış bilgilerin doğrularını yazınız. Dua, Hazreti Muhammed'in öğretmiş olduğu sözlere verilen isimdir. Ee, çoğu dua Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Bazı istisnai durumlar vardır. Tek tük dualar Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Rabbena duaları Kur'an-ı Kerim'de bulunan dualardan ikisidir. Doğru. Rabbena duaları bu istisnalardan bir tanesidir. Bu dualar Bakara suresinin iki yüz birinci ayeti ile İbrahim suresinin kırk birinci ayetinde yer almaktadır. Bu bilgiler de doğrudur. Bunlar namazların herhangi bir bölümünde okunmaz. Yanlış. Bunun doğrusu namazların son oturuşlarında okunmaktadır. Son oturuşlarında okunmaktadır. Bu cümle içerisinde yer alan yanlış bilginin doğrusu bu. Ancak günün her saatinde her yerde okunabilir. Her dua gibi Rabbena duaları da her zaman okunabilen dualar içerisinde yer alır. Rabbena dualarına Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine selam gönderilmektedir. Bu yanlış bilgi, bu tahiyyat duasıdır. Hazreti Muhammed'e gönderilen selam tahiyyat duası içerisinde yer alır. Rabbena dualarında doğrusu şu şekildedir. Kendimiz, anne ve babamız, tüm Müslümanlar için, tüm insanlar için iyilik ve güzellik dilekleri içermektedir. Güzellik dilekleri içermektedir. Eğer selam diyorsa bizim aklımıza gelmesi gereken dua tahiyyat duasıdır. Rabbena dualarında kendimiz, anne babamız, tüm insanlar için dileklerde bulunma konusu yer almaktadır. Birinci sorumuzun çözümü bu şekilde. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu hadisten hareketle selamlaşmanın insan ilişkileri üzerindeki etkisini açıklayınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey haber vereyim mi? Aranıza selam yayınız. Hadis demek Hazreti Muhammed'in sözleri demektir. Hazreti Muhammed'in sözleri demektir.
Hazreti Muhammed'in burada verilen sözüne baktığımız zaman toplumda barış, dayanışma ve kardeşlik duygularını teşvik etmek için selamlaşmanın önemini vurgulamıştır. Selamlaşmak insanlar arasında samimi bir iletişim ve sevgi bağı kurulmasının bir yoludur. Çünkü iletişim kurulur. İletişim kurulmasının ilk yolu selamlaşmaktır. İletişimle birlikte insan ilişkileri artmaya başlar. İnsan ilişkileri de aradaki sevgi bağının kurulmasına yardımcı olur. Sevgi bağının kurulmuş olduğu toplumda da birlik ve beraberlik güçlenir. Bireyler arası ilişkilerin daha samimi ve sıcak olmasına katkıda bulunur. Çünkü selamlaşmak az önce de söylediğimiz gibi iletişimin en temel yapı taşıdır. İletişim başlatır. İletişim de insanlar arasında bağların oluşmasını ve güçlenmesini sağlar. Buraya şu şekilde özet haline yazalım. Toplumda barış, dayanışma ve kardeşlik duygularını teşvik etmesi için selamlaşmanın önemine vurgu yapılmıştır. Vurgu yapılmıştır. Selamlaşmayla iletişim başlar. İnsanlar arasındaki duygular gelişir. Bu da toplum içinde birlik ve beraberliği arttırır. Bizim sorumuzun cevabı bu şekilde. Üçüncü soruya geliyoruz. Öğretmenin öğrencilere konuşma adabı ile ilgili verdiği nasihatler neler olabilir? Adab dediğimiz kurallar, nasihatler dediğimiz öğütler. Bu nasihatlerden birini yazınız. Öğrenciler okul bahçesinde duduhal oyunu oynamak için gruplar kuruyorlardı. Ancak aynı anda ve yüksek sesle konuşup tartıştıkları için birbirlerini anlayamıyorlardı. Bu durumu fark eden öğretmen öğrencilerine konuşma adabı ile ilgili bazı nasihatlerde bulundu. Yani burada aslında vurgulamak istediği temel nasihat e, başkalarının sözünü kesmeden dinlenmesi gerektiğidir. Çünkü gruplar kuruyor, gruplar kurarken orada bir şeyler söylemesi gerekiyor. Ama aynı anda öğrenciler kendi aralarında konuşup tartıştıkları için birbirlerini anlayamıyorlardı. Temel olarak vurgulanan başkalarının sözünün kesilmeden dinlenilmesi.
Sözünü kesmeden dinlemek. Tabi bunun yanında konuşurken uygun bir ses tonuyla konuşmak. Konuşurken uygun ses tonuyla konuşmak. Yani karşıdaki kişinin anlamasına engel olmamak. Ee, yine anlaşılır bir şekilde konuşmak. Anlaşılır bir şekilde konuşmak. Yani hep bir ağızdan değil de tek tek konuşmak. Görüşlere saygı göstermek. Bir de kırıcı değil, yapıcı konuşmak. Değil, yapıcı konuşmak. Bunları, bu nasihatleri biz, bu öğütleri biz yukarıdaki örnekle ilişkilendirebiliriz. Tabi bunun dışında konuşma adabı ile ilgili birçok kural da söz konusudur diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, bu sıralamada boş bırakılan yerleri uygun şekilde tamamlayınız. Aşağıda sofra adabı ile ilgili dikkat edilmesi gereken kurallar sırasıyla verilmiştir. Yemekten önce elleri yıkamak, yiyebileceğimiz kadar yemek almak, küçük lokmalar halinde yemek, yemeği yedikten sonra elhamdülillah diyerek Allah'a şükretmek. Elleri yıkadıktan sonra masaya gelinir, oturulur veya sofraya oturulur. Burada ilk önce başlamadan besmele çekmek gerekir. Başlamadan besmele çekmek. Burada da elhamdülillah diyerek, yani Allah'a şükrederek yemek bitirilir diyor. Yemek bitirildikten sonra da zaten elleri yıkamak gerekir. Elleri yıkamak gerekir. Bunlar bizim birinci ve ikinci boşluğumuzun cevapları. Geldik beşinci soruya. Hazreti Hatice'yi Hazreti Muhammed'e evlilik teklif etmeye götüren süreci kısaca yazınız. Hazreti Hatice ve Hazreti Muhammed cahiliye döneminde tanışıp evlenen iki çifttir. Cahiliye döneminin bazı olumsuz özellikleri vardır. Bu olumsuz özelliklerden bir tanesi de kadınların söz hakkının olmaması. Kadınların söz hakkı yoktu. Aslında Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed'in tanışmasının en önemli sebebi budur. Söz hakkı olmadığı için kadınlar kendi başlarına ticaret yapamazlardı, ekonomik hayata katılamazlardı, sosyal hayata katılamazlardı. Çünkü kadınların herhangi bir şekilde değeri yoktu. Hazreti Hatice de Mekke'nin önde gelen asil kadınlarından, zengin kadınlarından, temiz, nezih kadınlarından bir tanesiydi. Kendi geçimini ticaretle kazanan bir insandı. Kureyş kabilesine mensuptu zaten. Kureyş kabilesi genel anlamda zengin bir kabileydi.
Hazreti Hatice de Kureyş kabilesi içerisindeki zengin kadınlardan bir tanesiydi. Ticaret uğraşarak bu zenginliği kazanmıştı. Kadınların ekonomide söz hakkı olmadığı için de Hazreti Hatice ticaret yapmak istediği zaman ticaret mallarının başına güvendiği dürüst bir erkeği geçirirdi. Yine Suriye'nin Şam kentine gidecek bir kervan hazırlığı var. Hazreti Hatice de o kervana mallarını katıp Suriye'de satılması gerekenleri satıp oradan alınması gerekenleri alması için güvenilir ve dürüst bir insan arıyordu. Bu sırada Hazreti Muhammed'i tanıyor. Hazreti Muhammed'e iş teklifinde bulunuyor. Hazreti Muhammed de Hazreti Hatice'nin bu iş teklifini kabul ediyor. Daha sonra Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'le birlikte Suriye'ye gitmesi için yardımcısı Meysere'yi Hazreti Muhammed'in yanında görevlendiriyor. Hazreti Muhammed Suriye'ye gidiyor, satılması gerekenleri satıp alınması gerekenleri alarak Mekke'ye geri dönüyor. Bu süre zarfında Meysere Hazreti Muhammed'le ilgili görmüş olduğu olumlu izlenimleri Hazreti Hatice'ye aktarmaya başlıyor. Hazreti Muhammed de Hazreti Hatice'nin bu işbirliği belli bir süre daha devam ediyor. Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'in bu ahlakından, olumlu özelliklerinden etkilendikten sonra onunla evlenebileceğini düşünüyor ve Hazreti Muhammed'e evlilik teklifinde bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir kadın bir erkeğe evlilik teklifinde bulunuyor. Hazreti Muhammed de bu evlilik teklifini kabul ediyor ve Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed evleniyor. Şimdi kısaca yazınız derken şöyle yazalım biz. Ee, Suriye'nin Suriye'nin Şam kentine gidecek kervana liderlik etmesi için dürüst ve güvenilir birini arayan Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'e iş teklifinde bulunmuştur. Hazreti Muhammed bu teklifi kabul edip Hazreti Hatice'nin görevlendirdiği Meysere ile ticareti gerçekleştirmiştir.
Meysere'nin anlattığı olumlu özellikleri neticesinde ya da sonucunda Hazreti Hatice etkilenmiş, Hazreti Muhammed'e evlilik teklifinde bulunmuştur. O da yani Hazreti Muhammed de bu teklifi kabul etmiştir. Evlilik süreçleri bu şekildedir. Geldik altıncı sorumuza. Bu örnekten hareketle aile içi iletişimin nasıl olması gerektiğini yazınız. Hazreti Muhammed kızı Fatma yanına geldiğinde ayağa kalkar, onu öper ve kendi yerine oturturdu. Bir yolculuğa çıkacağı zaman önce Fatma'yı görür, yolculuktan dönünce de ilk ona uğrardı. Hazreti Fatma da bu zarif tavırları kendisine örnek edinir ve babasına aynı şekilde davranırdı. Hazreti Fatma'nın bu kadar yakın ilgi duymasının en temel sebeplerinden bir tanesi de diğer çocuklarının vefat etmesidir. Şimdi bu metne baktığımız zaman ebeveynler yani anne babalar çocuklarına önem vermelidir. Sevgi ve saygıyla yaklaşmalıdır. Onlarla bağını güçlü tutmalıdır. Çocuklara karşı her zaman şefkat ve merhamet göstermelidir. Çocuklarına karşı iyi bir örnek olmalıdır ki Hazreti Muhammed burada iyi bir örnek olmuş ki Hazreti Fatma da Hazreti Muhammed'e aynı şekilde davranmıştır. Çocuklar da ailelerinin kendilerine karşı sergilediklerine karşılık olarak sevgi ve saygı göstermelidir. Şimdi çocuklara bunu özetlemeye çalışalım. Çocuklara önem verilmeli, ilgi gösterilmeli, sevgi, saygı, şuraya noktalı virgül koyalım. Sevgi, saygı, merhamet ve şefkatle yaklaşılmalıdır. Çocuklar da ailelerine karşı bu şekilde davranmalıdır.
Yani ailenin temelinde sevgi, saygı, merhamet, şefkat, hoşgörü, güven gibi duyguların olması gerekiyor. Çünkü bu duyguların olmuş olduğu ailelerin içerisinde mutluluk, huzur olur. Bu tarz ailelerden oluşan bir toplumda güzelleşir. Bu yüzden de Hazreti Muhammed aile içi iletişime, aile içerisindeki bireylerin birbirlerine karşı nasıl davranılması gerektiğine çok fazla önem vermiş. İnsanlara bu konuda aile olarak örnek olmuşlardır. Senaryo bir çekimimiz bu şekilde. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz.